Hoş geldiniz. Bugün taktik denemesi yapacağız. Taktik işe yaramıyor. Yani %100 demeyeyim. Belki şansımıza çıkacak. Orasını bilemem. Eğer çıkmazsa zaten ben diyeceğim git top açılımı diyeceğim arkadaşlar. Toptan da gelecek. Minecraft parası biriktiriyorum. O zaman biz kimi isteriz diye düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. İsterim gibi Iniesta 98'lik oluyor sanırım. Bize çok lazım. Legend koymak için. İki kere bastık Iniesta'ya. Beckenbauer'e de bir kere. Gullit'e de böyle dolaştık. Şuraya da. Del Piero'ya da. Sonra Fernando Torres. İşe yaramayacak ama Labander Farad. Ondan sonra arkadaşlar Patrick Vieira'ya basın. Bir daha basın. Şöyle gideyim. Şuradan yana kaydırın. İnşallah bende yaramasa bile sizde yarar. Ve şansımıza gelir belki de. Çıktık bakalım. 6 kez 3 kez iptal. 3 oldu sanırım şimdi. Bismillah dedik. Allah'ım ne olur ama ne olur. Legend çıkar ya Rabbim. Arkadaşlar bak bilgisayarımda Legend geldi. Legend geldi. Legend geldi. Oliver Kahn. Oliver Kahn. Arkadaşlar Oliver Kahn geldi. Arkadaşlar taktik sizde işe yarar inşallah. Ben sevincimden kötü konuşuyorum biraz, özür dilerim. Hemen bunun fotosunu çekeyim. Başka telefondan. Arkadaşlar ilk de efsane çıkarttık. Taktiği hatırlamıyorum ama denerim. Şimdi ilk başta kime basıyorduk? Iniesta'ya iki kere basıyorduk arkadaşlar. Olmayacak biliyorum. Sonra Patrick Vieira'ya basıyorduk. Öyle bir şey hatırlıyorum. Sonra Beckenbauer'e basıyorduk. Gullit'e basıyorduk. Şu Del Piero'ya da bastık. Ondan sonra Fernando Torres'i de bastık arkadaşlar. Bakalım bir şey yaradı. Anlamadım. Albert Faiz'e de bastık. Buradan 3 kez iptal.
Bismillah dedik. Haydi Konami. İki efsane. Gelmedi. Konami bu sefer vermedi, akıllandı. Ama biz kaleci bulduk efendim. Arkadaşlar sizlerde de çıkmıştır inşallah. Aynı taktiği bir daha deneyelim. Beckenbauer yapalım bu sefer. Luis. Patrick Vieira. Rastgele bence gelmeyecek ama şansımızı deneyelim. Gelse bile bu taktik saçma bir. Ama ilkteki güzeldi. Farklı yapıyorum şimdi. Fernando Torres. Ondan sonra iptal. Anlaş dedik. Haydi Konami. Haydi Konami vermedi. Sondan vermedi. Ama ilk taktiği deneyin arkadaşlar. İlk taktiği deneyin. Bakın. Arkadaşlar ikinci de olmaz, üçüncü de olmaz ama ilk de olur diye bir şey var arkadaşlar. Bana geldi, şunları alalım. Kadroma koyduğum zamanı göstereceğim. Evet arkadaşlar, maxladım. 93 oluyormuş olsun. Oliver Kahn'ımız var bizim. Sıkıntı yok. Legend'de oynasın. 4862 gücünde takımımız var. Bence Legend çok yakışırdı Oliver Kahn. 95 geleceğini düşünüyordum ama o gelmemiş. Kadromuz böyle, bir daha gösterelim. Cengiz Ünder'i de önceden koymuştum. Arkadaşlar o zaman göstermemiştim. Şöyle bir fotoğraf çekeyim, Instagram'a atayım. Durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, Instagram'a atıp geldim arkadaşlar. Kadromuz böyleydi. Size bir bilgilendirme şeyi çekeceğim şimdi arkadaşlar. Kodla alakalı. Hemen bir geçelim koda. Arkadaşlar. Kodda da Ronaldo Messi ikilisi geldi. Bunların max seviyelerini bilmiyorum. Max seviyelerini sanırım öğrenip size söylerim arkadaşlar. Ronaldo en fazla yüzlük diye biliyorum bu kartının. 101'lik olacağını sanmıyorum. Çünkü habire 101'lik geldi arkadaşlar. Bu sefer yüzlük verebilir Konami forvete. Onun dışında Vida'nın bende hormonsuz kartı var. Hormonlu kartı gelse çok güzel olacak. Mahmut'u da isterim ama bak şu üçlüyü çok isterim. Messi 101'likse istemem de. Yüzlükse istemem. Ama ben şu üçlüyü isterim. Domagoj Vida, Mahmut ve Ronaldo'yu çok isterim. Arkadaşlar. Buradan bu kadar tanıtmaydı. Efsane legendlerde de Oliver Kahn'ı çıkarttık işte. Yani ikinci en iyisini çıkarttık. Habire legendlere gelen ikinci en iyi çıkarttık arkadaşlar.
Onun dışında burada da maddeler var arkadaşlar. Türkiye'mizi temsil edeceğiz arkadaşlar. Burada inşallah gruplardan çıkarız diyorum. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. İnşallah taktik sizlerde de işe yaramıştır. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.